Efe ders çalışma programına üç günde bir matematik dersi koymuştur. İlk matematik dersini mat- e, Perşembe günü çalışacağına göre en erken kaç gün sonra pazartesi günü matematik çalışır diyor. Hemen şöyle bir günleri yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi ilk gün hangisini çalışıyor? Matematik. Perşembe günü çalışıyor değil mi? Şimdi birinci burada çalıştı. Birinci. İkinci üç günü nerede çalışır? Yani Perşembe çalıştı. Üç gün sonra nerede çalışıyor? Üç gün sonra bir, iki, üç. Burada çalışıyor. Pazardan üç gün sonra bir, iki, üç çarşambada çalışıyor. bir, iki, üç burada çalışıyor. Dördüncüyü bir, iki, üç, beşinci burada. bir, iki, üç, altıncı burada. bir, iki, üç, yedinci burada. Şimdi yedinci burada ama kaç aralık var birden yediye? Yani kaç gün geçiyor? bir ile iki arası üç. Şöyle yazayım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç gün burada geçiyor. üç burada, üç burada, üç burada, üç burada, üç burada. Kaç tane üç yazdım? altı tane. altı çarpı üç nedir? on sekizdir değil mi? altı çarpı üç on sekiz. Yani en, en erken pazartesi günü çalışıyor evet ama on sekiz gün sonra çalışıyor. Dolayısıyla cevabımız burada C seçeneği.